Merhaba, adım Şeheda. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Eğirdir Meslek Yüksekokulu Yönetim ve Organizasyon Bölümü İnsan Kaynakları Yönetimi Programı öğrencisiyim. üç artı bir iş yeri eğitimi uygulaması sistemi hakkında size birkaç dakika bilgilendirmek isterim. üç dönem boyunca kazanmış olduğumuz teorik bilgiyi bir dönem on dört hafta boyunca ve devamında otuz gün ek iş staj ile iş dünyasına hazırlanıyoruz. Uygulamalı ve pratiğe dökebileceğimiz deneyim kazandıran iş yeri eğitimi uygulaması okulumuz tarafından sağlanmaktadır. Bu sistem iş dünyasının nitelikli insan gücünü artırma ve öğrencilerinin iş dünyasına adım atmasını sağlamaktadır. İş yeri eğitimini tamamlamış biri olarak kazandıklarımdan size birkaç dakika bahsetmek isterim. Sorumluluk alma duygum ve özgüvenim gelişti. İş dünyası ile tanışmış oldum ve hızlı adapte süreci yaşadım. İş disiplininin anlam ve önemini kazandım. Teknolojik ve uygulamalı programlarda deneyim kazandım. İletişim becerilerim gelişti ve kurumsal konuşma tarzını benimsedim. İş yeri eğitiminden sonra herhangi bir personel açığında akıllara ilk gelen kişi biz olacağız. Ve bonus olarak iş yeri eğitimi yöneticiniz tarafından size canı gönülden referans olacaktır. Mesleğim ile ilgili üç dönem teorik olarak almış olduğum eğitimin uygulanması imkanına sahip oldum. İş dünyasında uzun dönem yapmış bulunduğum iş yeri eğitimi sayesinde tecrübe kazanarak buradan ayrılacağım. Ben mesleğim hakkında daha çok bilgi edinerek üst yöneticilerimden beş ay boyunca bütün bilgileri kaptım. Ve daha öğrenecek çok yolum var ama kariyer yönünde adım attığım için ve önümü görebilmekteyim. Şu an siz de bize dahil olmak isterseniz siz de okulumuzun bünyesinde görmekten gurur duyarız.